Merhaba gençler, bugün süper bir dropper map oynuyoruz. Yanımda Oğuz var. Şuradan <laughs> ne yaptığını bilmiyorum.
Bıdı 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 bıdı.
Gel. Ben bunun resimlerine baktım. Şimdi şöyle bir şey var. Şunları bir gösterseydik, dur.
Bu ne abi, ışık var burada.
Kolay bölüm var burada. Bunu yaptıktan sonra bize birkaç tane bu bölümlerden bal kabağı falan gelecek. Bu bal kabaklarından şuradaki köylülerden bir item yapacağız ve şu normal dropper yerini açacağız. Sonra da special bölüm, yani özel bir bölüm var. Bunu ikinci bölümde oynamayı düşünüyoruz. Çünkü bu iki bölüm uzun sürecek gibi. Ne çok konuştum ya, hadi artık başlayalım bence.
Tamam az sus da ben anlatayım ha.
<laughs> Tamam.
Heh.
<laughs>
Şimdi ya Aykut'un anlatmaya çalıştığı böyle bölüm bölüm var, oynuyoruz işte.
Aynen. Bak bu direkt özetledi adam. <laughs> Hadi gel birinci bölüm.
Gir gir. Evet, sen gittin ben gitmedim. Neredesin?
Dur, spawn point çek kanka, ne olur ne olmaz. Lobi atıyor bazen.
Ya yok, nereye atıyor ya? Ben burayı tekte geçmiştim. Gene. <laughs> Gene tekte geçtim.
Ben de tek de geçtim. <laughs> Şimdi bal kabağı vardı. Neredeydi?
Bu arada arkadaşlar o tekte geçtim muhabbet de şey yani. Ben Aykut'un şey yapmasını beklerken, mikrofonu takıp çıkartmasını beklerken ben girdim burada oynadım bir el.
Ha yani ben hazırlık yapıyordum işte hani videoya başlamadan önce. O biraz oynadı bu map'i.
Aynen.
Öyle.
Ama ikinci bölüme daha geçemedim. Gel, seni bekliyordum. Şimdi sıfır vermeyeyim diye kendime. Aa, ben gittim.
<laughs> Ben bastım.
Aa, bu ne şey verdi, ışıklı şey var, neydi? Good job, I did, you did it.
Şey ya. Bunu köylülerde işte craft yapıyorsun kanka, bir şeyler veriyor köylü.
Öyle mi?
Aha. Yiyeceği de ve bal kabağını da onun için kullanıyorsun.
Aa gel gel, yukarıda chest var. Yukarıda chest var. Yukarıda chest.
Nasıl alacağız? Uzanamıyorum yalnız. Kanka oraya uzanamayız ki, çok yüksekte. Sen Game Mode 0'da mısın 2'de misin? Bir baksana, şunu bir yere koy.
Bakayım.
0'dasın sanırım, evet. <laughs> Za.
<laughs>
Aç aç. Aldın mı?
İkisini de çaldım. Aa, sana gel. AFK.
AFK ben satıyorum.
Al kanka, hepsini sen al. Al, hepsini sen al. Atıyorum bunu da.
Aynen kanka, eyvallah. Ah! Görmedim lan, düştüm öldüm ya. Tekte geçtim deme bana sakın.
Geçeceğim.
Bozuşuruz.
Ah.
Öldü. <laughs> Öldü.
Ben şeyi suyu aradım 40 saat ya.
Ben buldum. Aha geçtim. Geçtim. Efsane geçtim hem de.
Ya adın ne? <laughs> Yok artık.
<laughs> Oha yani. <laughs> Bir zahmet.
<laughs> Tamam tamam. Şş, geldim geldim, tamam tamam.
Hadi gel. Şimdi.
Bana bir tane daha pumpkin ver. Pumpkin. Ya pumpkin aldım.
Aa yiyecek.
<laughs> Oo, kapanıyor kapanıyor.
Tamam.
Ben gene oynamak istiyorsam ne olacak?
Oynamayacaksın. Hadi gel 3.
Oh, vay canına.
<laughs> Ne kadar zekiyim ya. Olayı direkt çözdüm. Allah bu ne lan, zor.
Bu üstteki ne abi? Parkur mu?
Görmedim ki ben, direkt atladım. Dur bakayım ne var. Ha parkur sanırım. Bir dakika, yukarıda chest mi var lan?
Anlamadım mı? Boşa koymamışlardır herhalde parkuru. Sen çıkıyorsun ananza falan.
<laughs> Tabela koymuş oraya.
<laughs> Öyle bir şey yoktur yani.
<laughs> Sen deneyeceksen dene ya, ben hiç uğraşamayacağım.
<laughs> Sen bitirmeye çalış kanka. En azından yaparsan alıp gelirim, ben de sana TP atarım oradan.
Aha. Aynı şeyi ben de düşündüm. Bak kafalar aynı çalışıyor.
Yani.
Ve geçtim. Efsane geçtim hem de. Çatır çatır geçtim. Hop. Abi bu zor bir şey ha. Harbi zormuş.
Harbi zor yani.
Hop Allah ya. Oğlum tek blokluk yer koymuş. Çok zor o aradan geçmek.
Abi aynen.
Aha geçtim. Geçtim. <laughs> Harbi diyorum geçtim.
Abi bana hiç fırsat tanımıyorsun ya.
Ya kanka bu kadar professional bir oyuncu olduğumu ben de şimdi öğrendim. Pumpkin'i de aldım.
Ne izlemediyiz? Aa finale geldik. Final final final. Ben gireceğim, sen giremezsin.
Aynen kolayın finalinde. Hayır ilk ben gireceğim. Oo thank you. <laughs> Yardım ettiğin için thank you.
Mal gibi kaldım. Gelemiyorum ben.
Ha niye?
Bilmiyorum kanka. Sekiyorum, gelmiyor, geldi.
Bak burada lobiye dönmek için tuş varmış lan. Adam direkt atladı, hiç umursamıyor ki.
Aa ben içeri girdim lan.
Ne yaptın lan, dur ben direkt dallama... Aa ben de geliyorum.
Da...
Bir kalbim var. Vurma bana.
<laughs> Benim aldım, dur sana atayım.
Aldın mı pumpkin'i? Thank you. Defol git hadi. <laughs> Ana ölmedi lan, dur dur.
Lan! Ölmedim.
<laughs> Ben de geldim.
<laughs> Ölmedim lan.
<laughs>
Abi bu nasıl final ya?
Allah. Kanka böyle böyle geçelim lan, daha kolay.
Mantıklı da nereye atladın sen?
Ne bileyim atlıyorum kanka, ölmüyorum zaten, gel.
Neredesin?
Barışçıldayız ya, cam fena hızlı doluyor. Aa, lava mı düşeceğiz? Aynen herhalde lava düşeceğiz. Vallahi lava düştüm ama yandım ya.
Aa slime blok varmış lavda.
Evet zıplat ama öldü. <laughs> Nasıl öldün lan? <laughs>
<laughs> Kanka slime blok varmış. Lanet gelsin sana Amerika.
Oğlum ne adamsın ya.
Abi geçtim ya, zıplıyorum vuruyorum.
<laughs>
Lava düştüm öldü ya, yüksek yerden düştü dedi.
Hadi hadi gel şu köylülerden şey yapalım. Normal bölümü de oynayalım.
Buradan mı?
Hayır lan buradan buradan. Buralarda ne var onu bilmiyorum. Bak orada birkaç tane adam var.
Selam.
Kaç tane? 1, 2, 3, 4,
Bana ne adamından ya.
5 <laughs> tane adam var. Şunu mesela tanıyorum. Bu yabancı bir YouTuber. Aynı şekilde şu ilk baştaki de öyle. Diğerlerini tanımıyorum. Hadi gel.
Diğerleri benim de umurumda değil.
<laughs>
Ben bir tane YouTuber seviyorum. MaviSlime. Şakalar şakası şakalar.
Lanet olsun ona.
<laughs> Aa kanka, buna çok güzel.
Ha. Bir dakika kanka.
Ah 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 ah.
Ne oluyor lan?
Aykut ne buldum?
Dur lan bir şey yapıyorum.
La baksana.
Ha ne? Bu ne lan?
Kanka chest buldum.
Aman kitap var. Bende bir şey çıktı sandım.
Ne diyor? He welcome to. Orada mı var? Aynısı mı?
Ne bileyim kitap var iki tane aynen.
Aa, okumaya üşeniyorum. Dur bir tanesini aldım bakayım. Değerli bir şey var mı?
Tamam yeterli çok.
Hangi dilde okudun lan? Anlamadım.
Bilmiyorum kanka, benim bile bilmediğim bir dilde okudum ben şu an.
<laughs> Adam şu an öğrendi dili.
<laughs>
<laughs> Gel şurayı açayım bakayım.
Abi map'i güzel yapmışlar ama yani çok yer kaplamışlar boşu boşuna.
Aynen.
Yani birbirinden uzak yapmışlar yerleri. Işınlanmadı, yeni doğmadı, hafiften delay yapıyor, gecikme yapıyor.
Olsun o kadar be. Bak gene sen gittin, evet.
Six'teyiz değil mi? Ben geldim.
<laughs> Geldim kanka. Oo, lav var. <laughs> Direkt öldüm.
Abi yüksek lava atladım, yüksek yerden düştüm dedi.
Oh.
Ne alaka?
Kanka çünkü yere çarparak öldün sanırım. Ay. Uf, süper indim yalnız var ya, lava tutunarak indim. Allah, kafama bir şey düştü. Sen misin lan?
Bendim.
Ha.
<laughs> Kanka şeyde lobide başlattı da o yüzden.
Ha tamam. Su mu var aşağıda göremiyorum. Gene lav var kanka. O lava düşebilir miyim acaba? Sen ne yapıyorsun? Gel. Deniyorum. Hakkını helal et. Sanırım öldüm. Hayır lan, geçtim. Uf.
Hadi ya.
Efsane geçtim. Kolay aslında lan, gel gel.
Kanka ortadakine mi atlayacağız lavın?
Ha ortada lav var ya, dörtlü blok zaten, hani tek blokluk değil. Rahat atlarsın. Salak.
Abi. <laughs>
<laughs> Nasıl çarptın lan oraya? Oha.
Kanka bilmiyorum ya.
Chest'i bulacağım. Chest nerede ya?
Abi dur. 6. lobiye girmem gerek.
Chest nerede lan? Chest'i bulamadım ben. Hah, buradaymış.
Level 6.
Aldım ben kanka. Lan lan ölüyorum. Ay az daha ölüyordum. Tamam, ben pumpkin aldım. Geçeyim mi kanka? Seni mi bekleyeyim?
Dur bekle bekle. Ben şu an demin atladığımız yerdeyim.
Tamam, bir kere daha dene bakalım hadi. Güveniyorum sana.
Hadi ben kendime güvenmiyorum ama olsun ya hak ya bismillah. Uye, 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 uye beni sektiriyor uye, uye.
<laughs> Uye uye.
Heh, tamam.
<laughs> Beni sektiriyor. Hadi gel tuşa bas. Bak gene sen gittin abi.
Abi o magma lav blokları mıdır nedir var ya.
Aha.
Ben hala yanıyorum yalnız.
Tamam, sıkıntı yok, ölmezsin ya. Atsana o elindekini bana.
Heh, tamam. O lav blok şey işte lav bloğu mudur nedir işte öyle diyeceğim. Onlar yukarıdan lav gibi gözüküyor. Az kalsın onu atlayacak.
Hadi ya. <laughs>
Burası mı? Burası mı? Level 7.
Aha. Bu sefer ben gittim bak bastığımda. Allah, kafa gidiyor benim, kafa dönüyor.
Oo çok güzel lan.
Aynen atla.
Abi niye vurdun abi?
<laughs> Ne bileyim kanka.
Abi bir şey yok burada, çarpacağım. Abi ortada da ben kendimi durduramadım. Şu an yukarı <laughs> kadar zıplıyorum.
Hadi ya. Eyvah. Ah, ben geçtim. Ben geçtim lan. Slime block'u geçtim. Evet, space'e bas kanka. Aynen öyle.
O ben de geçtim. Ben geçtim.
Yalnız benim kafa hala dönüyor. Şuradaki camı kır bakayım.
Bu ne? Camı kıracağız mı abi?
Kır kır.
Kıracağız mı?
Çaldım. Hadi gel.
O hemen salise de çaldı.
<laughs> Baya kolay aslında ya. Zevkli de yani. Çok zor değil ya. Bazen çok zor olunca ben sıkılıyorum çünkü.
Güzel. Al al şu şeyi al. Ne değil? Bal kabağı tohumu yok.
At at.
Level yazıyor şeyde.
Tam tam at.
Hop bakalım 8 nasıl?
Bir tavuğun arasına giremezsin.
<laughs> Kanka pembe siyah alan var. Sen pembeye git, ben siyaha, olur mu? Tamam. <laughs> Tamam. Bunu hayır olarak algıladım. Tamam, ben pembeye gideyim o zaman.
Dur dur ben gittim.
Ben de gittim.
Aa, öldüm la.
Tamam sen pembeyi şey yap, ben siyahı o zaman.
Kanka ikisinin arasındaki fark ne acaba?
Ne bileyim. Allah. Hadi be, çok da güzel geçtim.
Çünkü geçtim ben siyahı.
Ciddi misin?
Aha.
Bir dakika lan, ben hala pembedeyim. O ilk yere düşünce ölmüyorum.
Aa, pembeyle siyah aynıymış.
Hadi ya, geldim geldim. Hop.
Yanlışlıkla pembede ben gittim şeye bastım. <laughs>
<laughs> Geçtim, şuradaki chest'i aldın mı?
Nerede chest? Aa, chest mi var? Görmedim.
Aha, pumpkin aldım.
Siyahta var mı? Siyahta.
Hiç bilmiyorum. Şey yap şey. Allah gene zıpladım lan. Orada tuş var sanırım bak. Evet tuş var, gördüm. Sen ona bas, ben buradakine basayım. Burada da var.
Ne fark eder?
Ne bileyim, belki birisi yanlıştır.
Aa, aynı yere attı. Gel al şunu at.
O zaman bir fark yokmuş. Devam et.
Lan.
Heh.
Şey attım sen neyse almıyorsan.
Tamam tamam, at at at. Tabii alacağım oğlum.
<laughs> Al hadi al. <laughs> Al hadi al. Al.
Beleş mal hiç hayır der miyim ben, gel.
5 yıldan ne yapacağız onu merak ediyorum, biliyor musun?
Ben de onu merak ediyorum. Onu diğer bölümde göreceğiz. Şimdi oynamayacağız. Aa güzel bir şeye benziyor. Gel bakayım. Allah çok hızlı düşüyoruz kanka. Önümü görmüyorum lan, ne oluyor?
Abi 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 beynim uyuştu. Abi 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 bulutları açmışım ben. Allah'ım bembeyaz göremedim, gittim vurdum ya. Ben şu bulutları kapatayım.
Gözlerim acıyor lan benim, aşırı hızlı düşüyor. Göremiyorum yani.
Ya gerçekçi bulut ne ya Allah'ım yarabbim. Hayatımı kararttı, en sona kadar gittim ya. Abi gene vurdum Aykut, niye yumruk atıyorsun bana?
Kanka yanlışlıkla, pardon.
Ya o.
Tamam tamam, ben geçeceğim, sakin ol. Ben olayı çözdüm aslında da.
Abi hep vuruyorum bak. En sondaki bloğa vuruyorum ya. Oo.
Ah be, suyun yanındaki bloğa çarptım abi ya. Geçtim halbuki var ya.
Bana da o oluyor. Bak bak ah, bak gene. Hep suyu görüp ölüyorum ya.
Aa geçtim. Ben geçtim ama.
Geçtim mi? Dur son bir kere deniyorum. Son bir kere deniyorum. Ha, öldüm. İlk bloğa vurdum.
<laughs> O değil de ben bayağı geçiyorum ha, hep TP ile geliyorsun bak. Love seni, azıcık bir yerlere geç.
Ya sus.
Benimkini de buna verdi ya çakal. Bana verdin ve görmedim ya.
Aha. Ya tamam hadi hadi.
Tamam.
<laughs>
Allah ne oluyor lan? Ayağım kaydı. Oo abi efsane bir şey var yalnız, gel gel. Aşağısı çok güzel, in bak.
Bu ne? Onları.
Abi çok güzel. Allah! Aa geçtim geç. Aa nasıl öldüm? Abi korktum, yemin ediyorum, suya düşerek ölme diye bir şey mi var gençler? Videoyu izleyenler görüyor abi, suya düşüp öldüm.
Hadi ya.
Harbi diyorum suya düştüm ya. Ama gene geçtim. Yani ben professional bir gamer olduğum için.
Ah, lan! Suya düştüm oğlum.
Sende de mi aynısı oldu? Sende de mi aynısı oldu?
Evet.
<laughs> Görünmez blok falan mı var acaba? Ben de düştüm öldüm ya.
Abi suya düşüp öldüm ya. O nedir ya? Nasıl bir yalan? Ben geçtim, o yüzden TP atacağım.
Tamam. Yalnız ben orada bir chest gördüm.
Chest mi? Dur deneyeyim o zaman. Nerede?
Yalnız çok yukarıda, düşerken mi alacağız? Gel bakayım bir TP at. Slime blok olabilir işte. Bir sağa sola bak da. Ben zıplaya zıplaya geziyorum ama hiçbir şey göremedim daha. Ay ana. Gel gel gel. <laughs> Slime blok ararken ne bulduk? Allah! Yapma yapma yapma, acıyor yapma kanka, yapma acıyor ya bak. Tamam al gel.
İlk ben çıkacağım. <laughs> Abi.
Geri zekalı.
Abi.
<laughs> Kanka vurma bak bak vallahi bak yapma. Bozuşuruz, defol git.
Tamam tamam, vurmayacağım. Vurmayacağım, hadi yürü vur.
Bence vuracaksın ya, ben seni tanıyorum.
Abi benim içimden vurmak geliyor ama.
Aldım çaldım.
Hadi vurayım bari.
Hadi vurayım bari içimde kalmasın.
<laughs> Aynen.
<laughs> Hadi lan dur tamam.
Koş.
Duvara yapıştım.
<laughs>
Aa finali oynamışız biz.
Final miydi o?
Ha bitmiş dur.
Çok da zor değildi yani. Bu sefer ben kıracağım, bana ver.
Tamam dur.
Al şunları da kanka.
Altın yapıyormuş. Aynen at bakayım ne varsa at.
Altından daha güzel bir şey yok mu ya?
Yok kanka bir altın bir demir var.
Diğerleri ne böyle? Böyle böyle böyle.
Lan niye olmuyor? Bir dakika kanka. Nerede yanlış? Ha şimdi oldu. Lan iki tane yaptım yanlışlıkla. Neyse al biri senin biri benim.
<laughs> Ver ver, birini bana ver. <laughs>
<laughs> Neyse devam et.
Kanka bir şey soracağım. Demirle kırılıyor mu orası? Bir denesene.
Tamam ben demirle deneyeyim, sen şeyle kır. Kırılmıyor, kırılmıyor.
Öyle mi?
Aha sadece altınla.
Ters kırıyoruz. Dur ben alttakini kullanacağım.
Aynen ben de onu fark ettim. <laughs> Bozuntuya vermedim.
<laughs> Şşş, kimse görmedi, sus.
<laughs> Oo içerisi güzel bir şeye benziyor. İbne korktum bir an bozacaksın diye. <laughs> Devam git lan buradan.
İkinci bölüm, ikinci bölüm.
<laughs> Ha doğru tamam.
Devamı yarın. <laughs>
Devamı yarın. İçeri girmiyoruz gençler. Bu special bölümü diğer bölümde oynayacağız.
Şu an sadece twerk. Work, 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 work.
<laughs> Gençler video beğendiyse aşağıdan like atmayı unutmayın. Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere. Şimdilik kendinize iyi bakın. Bay bay.